Selamlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün bayramın birinci günü. Biz ailelerle bayramlaştık. Gezdik, tozduk. Şu an saat 9.30 ve eve yeni geldik. Küçük bir bavulumsu bir şey hazırlayacağım şimdi. Ve Fethiye'ye gidiyoruz. Ama yarın sabaha karşı yola çıkacağız. Şurada anlatayım devamını. Yarın sabaha karşı yola çıkacağız. Buse'lerle gidiyoruz. Yani bir çift daha var arkadaşlarımız. O yüzden bu gece onlara gidiyoruz. Orada kalıp artık oturup falan. Sabaha karşı yola çıkacağız. Şöyle şu tarafı şöyle küçük bir alanı hazırladım. Şurada. İşte orada hani günlük giyebileceğim kombin kombin böyle yaptım. Beach'te giyeceklerimi böyle yaptım. İşte spor birkaç böyle parça bir şey aldım. Bir de üşürsem diye uzun bir şey aldım. Öyle burada ütülediklerim gömlekler var gene böyle plajda vesaire giyebileceğim. 3 gün kalacağız. Şöyle bir de bizim arabayla gidiyoruz. Tek araba gidiyoruz. Çok fazla yer şeyimiz olmadığı için, alanımız olmadığı için eşyaları koyacak. Olabildiğince az eşya almaya çalışıyoruz. Çünkü orada 2 gece kamp atacağız. O yüzden çadırlar, yataklar, pompa vesaire falan her şey bagajda olacağı için olabildiğince az eşya götürmeyi tercih edeceğiz. O yüzden bir tane kabin boy valizim var. Şimdi onu çıkartıp bavul hazırlamaya başlıyorum. Şimdi hemen bir tripodumu bulayım. Telefonları şarja taktık. Bir saniye. Şimdi siz bir şurada kalın. Duşa gireceğim bu hazırlığı yaptıktan sonra. O yüzden üstümü değiştirmedim. Şimdi şurada bikiniler, pareolar, işte o tarz şeyler var. Şöyle iki tane poşet gibi bir şey. Şuna çok kullanışlı oluyor. Sonra ıslakken de koyabiliyorum bunun içine bikinimi. Güzel oluyor. Şunları şöyle alıyorum bir kere. Hemen. Şuraya koyalım. Ondan sonra şurada şöyle mikrofiber havlularım var. Bunlar hem çok az yer kaplıyor, hem çok güzel su çekiyor ve çok kolay kuruyor. Bunları alıyorum o yüzden.
Ne şnorkelim, maskem, şöyle deniz gözlüğü vesaire falan, bunları alıyorum. Şöyle bikiniler, işte şeyler, ekipmanlar vesaire. Onları böyle bir tarafa ayrıca yaptım. Ondan sonra şöyle en alta şey koyacağım. Kamp için, yatak için çarşaf, işte üstümüze böyle bir tane müslin bir örtü alacağım. Ve yastık kılıfı. Hiç kırışmadan. Sonra şöyle bir yastık alıyorum. Çok güzel yer kaplamıyor. Bunu alacağım. Çadır lambasını da o tarafa koydum. Şöyle bunu da göstereyim. Şöyle çadır lambasını da böyle çok güzel. Buraya koydum. Kıyafetlere geliyorum. Şimdi şort etek, şort, croplar vesaire böyle bir şeyler var. Bunları alıyorum. Sonra şöyle tight çorap aldım bir tane. Uzun eşofman aldım. Spor sütyeni aldım. Bunları koydum. Kot şort, kimono ve böyle bir pareo elbise gibi bir şey aldım. Bunlar beach'te giyeceğim. Onları ayrıca koydum. Sonra en üstte de şöyle gene beach'te giyilecek gömlekler ya da işte denizde giyilecek gömlekler ütülediklerim var. Bunları koyacağım. Hop. Şimdi Mazlum bir gelsin. Mazlum'unkileri ayarlayacağım. Şöyle şeylerim var. Hurç gibi. Ondan sonra şöyle filelerim vesaire. İşte temiz mesela çamaşır torbası. Kirli olan var. Dönüş için güzel oluyor, kolay oluyor. Ben ikisini de muhtemelen kirli yapacağım. O yüzden bunları alıyorum. Kirlileri böyle şeylerin içine koyup kapatıyorum. Güzel oluyor. Şimdi gelelim buraya. Burada küçük bir çanta hazırladım ben. Yani küçük dediğime bakmayın. Bayağı dolu.
Şöyle Fito ve Madikasol kremlerden koydum. Ne olur ne olmaz diye bunları aldım. Ayak kremi koydum bir tane. Bunu denizden sonra çok kuruyor ayaklarım. <laughs> O yüzden uygulayacağım. Şöyle küçük bir takı kutusu yaptım. Çok tatlış. İşte saç ürünlerim var içinde. Vücut spreylerim, deodorantım, tırnak yağı var. Makyaj pamukları var. Şöyle birkaç tane daha krem var. Bir sprey güneş koruyucu var. Onun dışında Proxy'nin şöyle bir güneş kremi var ve gene Proxy'nin şeyi alacağım. Şöyle bir güneş kremini alacağım. Bu da cilt tonu eşitliyor diye aldım ama bilmiyorum eşitliyor mu. Bunun içinde de bunlar var. Bunun içerisine daha şey koyacağım. Diş fırçalarımızı koyacağım. Yüz temizleme jelimi koyacağım. Banyoda onlar. Ve bir tane de vücut yağı var. Onu koyacağım. Banyoda gösteririm. Şampuan ve saç kremi alacağız bir de. Sonrasına geçiyoruz. Şunun içine de makyaj malzemelerimi koyacağım. Şöyle bir tane çok hafif bir fondöten alacağım yanıma. Miseler su alıyorum. Hatta bunu da evet yok bunu da diğer çantanın içine koydum. Şöyle renkli bir dudak balmı. Bunun şeffafı da çantamda. Kaş sabitleme jeli. Dudak yağları. Şöyle Avon'un. Kaş ürünüm. Concealer şöyle. Şöyle iki tane şey aldım. Krem aldık. Bir tane bronzer aldım. Waterproof rimel. Normal rimel aldım. Bir tane dudak kalemi. Bir tane kahverengi göz kalemi aldım. Kirpik kıvırıcımı aldım. Bir tane Kiko'nun far paletini aldım. Ha gayret sığacak. Ve şöyle bir kalemi dağıtmak için fırça aldım. Şöyle bir fırça aldım. Concealer fırçası aldım. Fondöten fırçası aldım ve allık fırçası aldım. Bir tane de ruj aldım. Şöyle Maybelline'in bir rujunu. Bunlar şimdi bunun içine sığarsa çok güzel olur. Öyle sığdı. Bunları da şöyle koyalım. Şimdi banyoya gidiyoruz. Banyodan şu çantaya alınacaklara devam edelim. Bir tane şöyle bir toka aldım. Bunu takabilirim ya bu arada yolda giderken. Bakarım. Banyoya geldik.
Şöyle yüz temizleme jelini alıyorum. Bir de şöyle vücut yağını aldım. Bunu çok seviyorum. Okey. Tıraş makinana gerek var mı Mazlum ya?
Al al.
Ucunu alayım mı?
Yok.
Bir tane tıraş makinesi aldım. Hadi almışken bir tane de cımbız alıyorum. Evet, buradan dişlerimizi fırçalarız. Ondan sonra alırım diş fırçalarını da. Diş fırçaları kalsın. Şöyle dolu dolu bir çanta oldu. Bu da başka bir şey yok şimdilik. Şampuanları alacağım.
Şeyi de alır mısın? Spreyle deodorant.
Tamam. Bu çantaya hepsi sığmadı ya. Acaba bir tane böyle büyük bir makyaj çantası mı alsaydım? Bavul gibi olanlar var ya. Bilemedim. Mazlum şunu mu alsaydım ya bu ürünleri koymak için?
Olur.
Şunu alalım. Bu çok tozlu, bir silip geliyorum. Şimdi şöyle bir şeye geçtim. Çünkü buna sığmadı. Bir de çok dolu. Bunu her yere yanımda taşıyamam. Şunun içerisinde hepsini doldurup şu bakımları, hatta şöyle yapalım. Bir sivilce kremi bile almışım. Şunun içerisine şunları dolduralım. Plaja falan giderken çantamın içine bakım götüreceklerimi, şu yağları falan. Çünkü ekstra bunun içine atarım yani. Bunu böyle her yere dolu dolu taşımam hem daha kolay olur benim için. Şöyle bir kez daha göstereyim neler aldım buraya. Mazluma deodorant koyacağım. Şöyle şunu koydum. Ya da dolusunu mu koysaydım? Bu biraz az gibi ama neyse, yeter belki. Parfüm almıyorum çünkü vücut spreylerim var. Şu var. Bir de şu da çok güzel kokuyor zaten. O yüzden parfüm almayacağım. Deodorantım var. Saç spreyi koyuyorum. Makyaj malzemelerimi şunun içine koyabilirim. Tamam. AirPods'umu şarj edeceğim tekrardan. İki tane şöyle dolu powerbank var. Bunları da şunun içerisine koyalım.
Evet. Kameranın şarjı, kamerayı tekrar çıkmadan şarj edelim. Şöyle bir şapka alıyorum. Şu çantayı alıyorum. Bunun içerisine de hatta şu flamingoluyu koyayım. Böyle. Böyle. İki tane terlik alacağım. Hemen onları da alayım. Böyle Crocs'larla yola çıkacağız. Ben de şu iki çift terlik aldım. Mazlum da şöyle aldı. Bunları içeri koyacağım. Mazlum'un iki tane şapkasını aldık. El çantama atacağım bunu da. Mazlum'un da eşyalarını koyduk. Sanırım bu valiz tamam. Kalsın bir. En son kapatacağım. Ne olur ne olmaz. Ve hazırız. Tam olarak bu kadarcık eşyamız var. Mazlum evi kontrol ediyor sanırım. Aa, kitabını da alsana diyecektim sana tam.
Bu zaten bitmek üzereydi aslında da. Havada açık bak, şansınıza çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar yola çıktık ve arkadaşımın hali. Şaka şaka. <laughs> Günoş. Geldik kalk. Akyaka'ya geldik.
Aa, aa.
Ne yok?
Down sendromlu bu.
Oo.
Ay kıyamam sana.
Hiç bu kadar büyüğünü görmemiştim.
Lace ver.
Ama baksana şurada bir görsel.
Versene bakalım yiyecek mi?
Değil mi bebeğim? Atıyorlar.
Aa, o yedi.
Şurada ileride hatırladığım kadarıyla güzel otel var birkaç tane.
İyi günler, iyi bayramlar, sağ olun.
Bayramlar.
Dünyanın en güzel yol ayrımını çekmeyi bekliyoruz.
Selam. Şimdi biz Dalyan'dayız. Kaunos Kral Mezarlıklarına gidiyoruz. Burada Mazlum teyzesi oturuyor. Ona uğradık.
Bir bakın da beğenirseniz yemek.
Sonra
Biz verdiz de çünkü bir şey yapsana o.
benim çok beğendiğim manzarası olan bir yer var. Buse'leri oraya götürüyoruz.
Tatil başka bir.
Arasındaki bağlantıya da bakarız.
Ben ilk defa bir kamp alanında böyle açık büfe falan turu yok.
Ben oraya gitmek istiyorum ya. Çok güzel.
Nereye?
Arkadaşlar bunlar kral mezarlığıymış. Gözüküyordur umarım ya şeyden. Dağın içinden.
Yakınlaştır gözüküyor.
Yakınlaştırdım bayağı da. Çok sevdiğimiz bir yerdeyiz.
Al, şunu vereyim mi sana?
Yok yok, sende kalsın. Mazlum gelsene şunlara karşı şöyle. Arkamıza alalım. Hayır.
Kavuncu götüreceğiz. Tam şuraya bakan bir tane mekan var şurada. Böyle gece şey gibi oluyor burada. Ay falan da olunca. Şarap evi gibi bir yer var. Mükemmel manzarası. Aa, bu karşıdakini yeni yapmışlar ha Belma. Şu restoran var ya. Yoktu o.
Aa evet, şu karşıdaki yoktu sanki.
Aha. Çok acayip. Oh, amele yanıklarım geçer de.
Hadi gelin.
Hello Dalyan.
Şuradan daha yakın görebilirsiniz diye düşünüyorum. Çok iyi ya, çok iyi. Geç geç.
Araba falan.
Ay, ay ne güzel götürüyor drone oraya.
Yol var kanka.
Evet.
Nasıl yüzüyor
Kaçta görmüştüm en son böyle.
Evet, kocaman.
Mazlum? Ay Mazlum diyorum.
Aa, ritüel yapıyorlar ha.
Ay çok güzel. Ya gittiler.
Ve denizin engin derinliklerine doğru.
Ya senin kocaman bir balık vardı, çıkmadı piyasaya.
İztuzu'nda da böyle kocaman
Kanka
Kadın gösteriyor.
karetalar var.
buranın şeyi bu işte zaten.
Çok güzel bir mekana geldik. Bakın.
Karetler.
Şöyle.
Ya o balık
Karetler.
Mazlum tutsana.
nerede?
Ben çıkayım birazcık, beni çek.
Şöyle.
Şöyle. Rüzgar var burada.
Baya güzel esiyor ya. Mekan da böyle bir mekan. Bir tut ağacı mı ne bu? Çınar ağacı mı ne var?
Resmen bize gösteriyor mu gitti de.
Vallahi.
Evet. Botanik bahçesi. Güzel yerden kalkıyoruz şimdi. Şöyle bakın, içeriği de göstereyim size. Şöyle. Şöyle buranın da ismini göstereyim. Çok güzel. Şu sokağın çıkışına bakın. Tekneler geçiyor. Dalyan'dan ayrılıyoruz şimdi. Arabaya doğru gidiyoruz ve artık Fethiye'ye geçiyoruz. Şöyle Lebiderya diye bir kamp alanına geldik. Çok tatlı, çok güzel bir kamp alanı. Buraları bak, çok tatlı. Gerçekten Lebiderya. <laughs> Bakar mısınız? O kadar güzel ki. Şurada da çadırlar var.